Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynayacağız. Birinci bölümden başlayacağız sona kadar. Yeterse bölüm bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Ben oyuna gireyim hemen. Ya girdik zaten. Ben, biz geçmişiz tabi buraları birazdan. Buradan başlayalım biz de. Biliyoruz buraları. Abicim kolay şeyler verme bize. Zorlar gelsin. Güzel olacak. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Bir şey diyeceğim, oluyor mu? YouTube'da görmüştüm. Oyunun yapımcısıyla gezisi çıkıyormuş. Olacak mı bir onu deneyeceğim. Gidelim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Bakın arkadaşlar. Deniyoruz bak sizin için. Sizin için. Aa olmadı arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar aldım geldim şimdi bak. Buradan yavaş çıkartıyorsunuz. Buradan da <laughs> ya oğlum doğru. Boş verin arkadaşlar, biz deneriz. Boş zamanımız olsun. Zaman kaybediyoruz. Vur lan vur vur. Gel de beni vur. Ama aptal. Şunu aldık. Yanlış oldu, dur. Alıyoruz. Hop diyoruz. Tamam. Böyle böyle böyle. Oy tekte. Şula bekledim arkadaşlar. Güzel hoplama tekte buldum. Şulax. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar. Daldık. Oy. Bir şey diyeceğim. Peki ya bununla gezsek orayı. Olmaz mı arkadaşlar? Hızlıca bir iyi arkadaşlar. Bir şey dünyada ilk olan bir şey deneyeceğim.
Battle flip. Hayır düşme. Hayır çık. Arkadaşlar ben neden mal? Ya şimdi bu çıkmıyor ya. Lan geride unuttuk bir tane bak. Aa! Olmadı arkadaşlar. Hop hop. Arkadaşlar ben burada ölüyordum bazen. Çıktım arkadaşlar bir kere. Lan zıpla. Tamam. Oğlum alsana, taş taş mı geçiyorsun benimle ya? Oyun. Sıkışırsak ölürsek ne olur? Ölürüz. Şu gücüm var ya. Şu bölümü geçeyim. Geldim. Şöyle. Çık. Olamaz. Evet çıktım. Olabilir. Arkadaşlar siz tabii bu videoyu kaç dakikalık göreceksiniz ki? Şu an on dakika oluyor bende. Yok lan beş dakikaymış. Yok kaç dakika izleyeceğiniz? Göreceğiz yani. Editleyeceğim, editleyeceğim derken yani. Arkadaşlar ailemiz büyümüş. on altı on altı abone olmuşuz hemen. Gel lan gel. Kavanoz kafalı uşak. Başka bir şey demiyor neyse. Ay. Lila korum. Buradan uçacağım. Uçur. Çok güzel. Şey gibi şu ne gibi işte. Yanlış oldu dur. Tam öyle geri geri giderken şunu yapacağız. Yanlış oldu bekle arkadaşlar. Yapayım geliyorum. Yaptım arkadaşlar.
Hayır. Şunu yollayak da sakın şu kasayı yollayalım. Kasa giderse hayallerimiz suya düşer. Ölsene lan. Osman tokatı yiyeceğim ben. Tabii yanlış çıkıyormuş. Hayır. Çürümedik. Geldik. En zor yeri bak. Oraya işte yanlış tarafı seçtik oğlum. Bak, o altını almamız lazımdı işte. İşte yanlış yeri seçiyoruz biz. Ha? Şöyle ya. Hayır. Bak yine aynı hata yaptık. Bak bir can bir canlı şurayı yeneriz. Sagulasınız. Sag Sagulıyorum zor. Of of halimiz akıyor. Çık yukarıya. Geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Fulleyip geldim arkadaşlar. Şimdi on ikiyi yapacağız. Evet. İşte en zor dermiş. Bak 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 abine bak abine. Size geliyor. Vur. Abi iyice geçsin. Beş beş kardeşim.
Buraya bir geldik. Şimdi ben burada duracağım. Tamamdır, anladım. Bak. Senin yüzünden düşersem var ya. Zıpla işte oradan zıpla. Aa, ne ya? Zıpladı arkadaşlar. Kardeş. Geriye çekilsen kardeş. Oğlum, ben şimdi nasıl geçeceğim? Sağ dönüş yasak. Benim bir düşmem lazım. Ben yapamadım. Hadi basalım gaza. Bas gaza aşkım. Bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Allah seni hiç görme. Götür beni buradan. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Etmiyorum. Edersem kötü olur. Boss, boss'a geldik arkadaşlar, sıçtık. Yo, ne sıçtık. Boş verin arkadaşlar, reklamı girsin. Benim götüme değil. Vur ona, vur ona. Öl lan kafir. Bir canı kaldı kafir. Benim de öyle. Gel şöyle. Gel gel. Hoppa. Şimdi daha kötüleri geliyor. Ya ölmeyeydik be. Ölmeseydik be. Gelir gelir. Oradan devam edelim. Şöyle. Şak şak şak. Uy, üzerime düşüyordu sıyırdı ha. Hadi be. Alıyormuşum.
En kötüsü şimdi geliyor. Tekrardan gel. Sıyırıyor ha yarısı. Ve kazandık. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Devamının gelmesi istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.